Selamlar. Bugün sizlerle birlikte Alpha Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahibi ve U Y K'sı var. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi benim klasik sorularım var. Sunucu medium mu, global mi, Türk mü, ne bileyim hard mı? Hepsinden bir bahset abi bana.
Ee, sunucumuz Medium. Ee, Türk konsept. Ee, Türkiye'de geçen bir rol ortamı var. Ee, sesli bir roleplay. Bu şekilde.
Peki abi, e, A K M dört için V I P gerekiyor mu? Gerekiyorsa en az V I P kaç?
Ee, şöyle V I P üçler A K kırk yedi ve Rifle kullanabiliyor. Ee, bir de Shotgun var. Shotgun'ı da V I P iki kullanabiliyor. V I P üç ve V I P ikinin kendine has e, özellikleri var. İşte R P artı gibi, e, özel telefon numarası gibi e, ekstra özellikleri var içinde.
Anladım abi. Şimdi izleyicilerimin en çok merak ettiği market kısmı oluyor. Birincisi kişisel özellikleri böyle gösteriyorum. Siz durdurup bakarsınız. Biliyorsunuz klasik.
Hı hı.
Ee, araçlar da bu şekilde burada gözüküyor. Yine ben gösteriyorum. Ayrıyetten pet henüz getirmemişler. Getireceklerdir.
Evet.
Kıyafetler de baya baya var. Sadece erkekler için değil, kadınlar için de bol bol çeşit mevcut. En sevdiğiniz bölüm silahlar. Silahlarda o kadar pahalı olarak görmüyorum ben. A K altmış beş, Rifle elli, Silenced falan on beş. Bir de burada kasa henüz gelmemiş. O da gelecektir. Bir de F panellerine bakalım. Şimdi illegal kuralları için ayrıyetten burada yazılmış bol bol, bunları okumanızı tavsiye ederim. Biraz farklı gözüküyor. Roleplay'e henüz yeni başlıyorsanız burada neyin ne olacağı ve neden alpha roleplay her şey verilmiş ve roleplay komutları da burada mevcut. Eğer illegalsen veya legalsen burada hangi mesleği yapabileceğini de sana göstermişler. Gayet hoş. Şimdi şöyle hemen sahilin yanında bir nokta var. Şöyle bir zıplayalım gelelim. Bakın buraya slash bomba kur yazıyorsunuz, tamam mı? Bombayı animasyonlu bir şekilde kurmaya başlıyor. Burada bekliyorsunuz. Ama sonra buradan kaçacaksınız. Kaçmazsanız bombayla birlikte patlıyorsunuz ve polise haber gidiyor. Bunu da belirtelim. Aynen. Şu an mesela uzaklaş diyor. Biz şöyle bir uçalım. Patlama süresi de H T M L bir şekilde karşımıza çıktı. Bir patlasın bakalım. Yakında duranın halini de görüyorsun. Uzakta duranı da. Patladı. Arkadaş düştü. Şöyle hemen gidiyoruz. Buraya geliyoruz. Parayı alıyoruz. Pöh geliyor. Tabii sen benim gibi değil. Uzaklaşarak kaçıyorsun. Şöyle bir I'ya basalım.
Evet.
Üzerimizde kara para değil de normal bir şekilde var. Gayet hoş olmuş. Gayet pratik bir şekilde alıp gidebiliyoruz. Ee, bir şey daha fark ettim. Ben bir yaralanma yaşadım şu an. O, o yüzden şu an zıplayamıyorum anladığım kadarıyla.
Orada bir rol vardı muhtemelen. O yüzden e, sana bir mermi geldi herhalde.
Mermi işaret etti.
Aynen.
Aynen aynen.
Tabii.
Mermi geldiği zaman abi zıplayamıyorsunuz. Bu sistemi de bununla beraber göstermiş olduk. Ee, şeyi soracağım. Bunu yapmak için özellikle şu kadar polis olması gerekiyor falan var mı? Yoksa adamlar...
Tabii ki e, bunların hepsi F birde illegal kuralları, soygun kurallarında hepsi yazıyor tek tek.
İşte A T M soygunu nedir, kaç kişi yapılabilir, banka soygunu nedir, kaç kişi yapılabilir. Hepsi yazılı orada.
Aynen, bilginiz olsun gençler. Şimdi canlarım bakın, bankaya geldiniz. Bankanın yeri burası. Burayı biliyorsunuzdur zaten. Şöyle ezelimize tuttuk. Bunları F birde yazdığı üzere rehine rolleriyle yapmanız gerekiyor. Yoksa kabul sayılmıyor. Bilgisini vereyim. Kaç saat gerektiği, kaç polis olması gerektiğini zaten okursunuz. Şurada bir tane gacı var. Tam iki memenin ucuna doğru eğimi tutuyorsunuz. Hızlı ol polis, haber gitti diyor. Biz burada bu soygun olana kadar bekliyoruz. Fakat şimdi eğer şu kapıdan dışarı çıkarsam ben şöyle göstereyim. Çıktım hatta. Bakın paralar torbaya dolarken kaçtın diyor. Bu yüzden buradan çıkmayacaksın ve çıkıp tekrar bunu yaparsan yine süre baştan başlar. Şimdi benim birkaç sorum olacak. Bu soygun ne kadar sürede demeyeceğim. Ee, süre üstü gözüküyor. Bu soygun ne kadar veriyor abi?
Ee, bu soygun yedi yüz elli K veriyor. Ee, bir kere yapıldıktan sonra beş saat sonra tekrar soyulabiliyor. Yani biri buradan parayı aldıktan sonra beş saat içinde tekrar soyulabiliyor.
Bilginiz olsun beyler. Ayrıyetten şunu da göstereyim. Şöyle bir çıkalım. Hiç crosshair seçmenize gerek yok. Güzel bir crosshair var. Ateş ettikçe de büyüyor. Şöyle göstermiş olayım. Şimdi L S P D üyesiysen şayet hemen şuraya geliyorsun, tamam mı? Burada bir checkpoint var. Bunun içerisinde slash mobese yazıyorsun. Yazdın mı? Bak, mouse'unu getiriyorsun. Mesela ne var burada? Petrol ofisi kamera, yani I G S. Buradan kim ne yapıyor izleyebiliyorsun. Operasyonda yani böyle bakabiliyorsun. Sultan Gazi kameraya geçiş yapalım. Şöyle çift tıklıyorsun tekrar. Burada bir ağaçtan dolayısıyla göremiyor olabilirsiniz. Bu ağaç olayını halledeceklerdir. Aynı şekilde Beylikdüzü'ne tıklarsınız. T R T kameraya tıklarsınız. Yani burada misal veriyorum. Birisi eğer mobese kayıtlarına bakalım derse, rollerde biri yetiyorsa sistemi O B S'i açar. Burada A F K bırakır. A F K kalacağı zaman bakar, on numara mahkeme rollerinde falan işe yarar diye düşünüyorum. Güzel bir sistem. Şöyle bir donate araç var desem de inanmayın çünkü bu araçlar modlu, yani donate almadan bu tür araçlar kullanabileceksiniz. Hemen şu çöpçülük mesleği var yani bildiğiniz. Oranın karşısına geliyorsun. Bu arabadan satamıyor musun? Şey mi oldun? Buraya gel. Bak parçalatmak istiyor musun diyor. üç yüz bin öderim diyor, tamam mı? Eğer istiyorsan rampadan yukarı çık diyor. Yani şöyle. Çıkıyorsun. Hop. Niye parçalanmıyor?
<laughs> Kanka sola gidecektin ya.
Ha, yukarı çıkın diyor. Beni bir çeksene.
Yok yok, sola gidecektin.
<laughs> Şimdi aracını parçalayacaksın.
<laughs>
Geldin buraya. Şöyle geliyorsun. Hop, geri dönüşü yoktur diyor. üç yüz K'da paran cebine geliyor. Şöyle H U D'da da gördüğünüz gibi para geldi. Bu şekilde de aracını parçalatabiliyorsun. Geldik basket olayına. Şöyle bir gelelim, basket yardım diyor. Tamam, basket yardım yazın. Bir bakın burada ne diyor size? Shoot ball, pick ball. Ee, smaç atmak için de git diyor şey yap. Pas atmak için de pass ball. Şimdi e, pick ball yazalım şöyle. Pick ball olarak yazılışı. Şöyle geldik. Atacaksak shoot ball yazıyoruz. Yazamadım. iki O ile shoot ball yazıyoruz. Hop şöyle bir basketi takıyoruz fakat space'e bir hop şöyle X yapalım. Şayet bunları şey yapabilirsiniz abi. Binde atıp güzelce oynayabilirsiniz. Mesela smaç mı basacaksın, gidiyorsun hop niye yapamıyorsun? Şuradan yapalım. Gidelim sepete koşalım, hop bu şekilde basketi takıyor abi. Animasyonlu bir şekilde tekrar pick ball yapıp misal karşımda keleş tutan birine mi vereceğim? Pass ball yapıyorum. Şöyle attım, vatandaşı doğru atıyor. Bunları takım oluşturup normal binde atıp yapabilirsiniz. Şöyle Idle Gez'in map'ini falan göstereyim ben size. Idle Gez'in şöyle yukarıdan geçeyim, rol yapanlar var. Şu şekilde bir map'i mevcut. İçerisini de şöyle dışarıdan göstereyim ben size. Çok rol baltalamayalım. Hastaneye gidelim. Ayrıyetten üstte bir alert çıkıyor. Ona buna fear uygula hesabı. Şöyle bir aşağı inelim. Ambulansımız mevcut. Zaten Türkiye'de geçtiği için plakalar Türk. En iyi Türk rolünü Türk yapar adı altında bir şey. İstanbul Hastane Hastane şeysi. Bunu da böyle göstermiş olalım. Ayrıyetten roleplay'in ismi Alfa olduğu için Alfa haber alanı var. Şöyle haber verelim hatta bir tane biz. Şöyle geldik de ablamıza, Melike ablacığıma. Konuş diyorsun. Burada yedi bin beş yüz K veriyor mesela. Reklam Elegi yazamadım. Satılık yazalım mesela. Reklamı gönder diyelim. Bak şurada çıktı Elegi satılık diye. İletişim için bir şey bırakmazsan benim gibi olur. İletim, iletişimi de bırak. Geldiğimiz nokta zengin galeri. Anlayacağınız üzere. Audi'nin, Mercedes'in falanın filanı. Yani burada bütün e, taş taşlı araçları görebilirsiniz. Öyle anlatayım ben size. Klasikler de mevcut. Fiyatları zaten yanlarında yazıyor. Ben birini göstereyim. Diğerlerinde siz gelip bakın, sürprizi kaçmasın. Hadi bir de bunun diğer etaplarına bakalım. Bakın burada bir tane gezerken Tofaş gördüm. Bu donate değil, bilginiz olsun. Siz de böyle Tofaş'ınızı alabilirsiniz. Çok sevdiğiniz için göstereyim dedim. Gelelim orta galeriye. Şöyle bir tane Clio var, eski kasa. S iki bin mevcut. Yeni kasa bir tane Civic gördüm. Clio var, Tofaş var. Baya baya var yani. Buralar zaten kendi otomatik restleniyor. Böyle restlendiği gibi. Artık gelir bakar, ona göre alırsınız. Şöyle fakir galeride de modsuz araçlar var. Hani diyorsan ya ben işte Sultan'ı beğeniyorum. Sultan süreceğim, ne bileyim şey yapacağım. Şöyle gelir fakir galeriden arabanı alırsın abi. Parklarsan aracın silinir. Onu da söyleyeyim. En sevdiğiniz şöyle bir geçelim hop. Ne olduğunu anladınız zaten. Şöyle bir performanstan turbomuzu basalım mesela altın paketten. Yapıştır. Motora bakalım, altın paket, onu da yapıştır. Paramız varsa yapıştırırız ki zaten başladığınızda bunları yapmaya paranız olacak, onu söyleyeyim. Tekerlekleri de koyalım baba. Frenlerimizi de yükseltelim. Buradan aracınızı fullleyebilirsiniz. Ağırlık azaltma falan var. Yapabilirsiniz bunları da altın paket. Yani ağırlık azaltma sizin hızınızı arttırır ama devrilme ihtimalinizi yükseltir. Bilginiz olsun. Bunu da şöyle ekstralar var, ne bileyim modifiyeler var. Tabii belli başlı araçlara uygun olmayan eklentiler var. Onları da belirteyim. Hidrolik falan oluyor. Artık bunları siz gelip bakarsınız. Hani uyumlu olan var mı yok mu diye. Misal veriyorum. Şöyle bir tane tekerlek çakarsınız baba çakal kasa. Hood falan uyumlu değil. Yani gelip buradan uyumlu olanları patır patır yaparsınız. Air Ride de var. Bunu yapabiliyorsunuz. Uygun bir şekilde alabiliyorsunuz ve çalışıyor abi. Air Ride bir yaptım.
Şöyle bir sesi bastı, arabayı bastı abi. Tofaş için gayet uygun. Şimdi motor bisiklet galerisi de burası zaten. Bisikletler iki K falan ucuz. Şöyle bir bisiklet var. Hop bir yenilendi, ben bir daha geçeyim şöyle. Şöyle motorlar modsuz, onu baştan belirtelim. Hani aklınızda bulunsun. En ince ayrıntısına kadar görmüş olun sunucu. Ama genel olarak motorlar ucuz. Yani araba almaya paranız yetmiyorsa motorla gezebilirsiniz. Şimdi met yapma muhabbetine geldik. Buradan slash met boşluk yardım yazıyorsun. Burada sana her şeyi veriyor, tamam mı? Şöyle bir met topla diyelim. Sadece bir met için sar pakette sat muhabbeti kaç para olacak size göstereceğim. Ama kazdığım yerde met bulamadım. Bir daha yapayım. İhtimal de varmış. Bir de şunu söyleyeyim. Burası I C bir yer. Yani hem burada rol dönüyor hem de buranın bir sahibi var. Bilginiz olsun. Yani burada taş taşlı birisi bulunuyor. Bir tane bulduk. Şimdi biz gidip bunların devamını gösterelim. Met boşluk paketle yazalım mesela. Burada paketleme yapamıyoruz. O yüzden hadi gidip yerlerine geçelim. Toplamanın yakınına geldik şöyle. Şuraya geliyorsun baba, slash met paketle diyorsun. Üzerinizde beş adet sarılı met olmadığı için yapamazsın diyor. O yüzden önce saracağız. Şu anda met sar diyor mesela. beş tane meti saracağız. Sardıktan sonra karşıda paketleyeceğiz. Metleri sardık. Buraya geldik. Şöyle bir paketle diyelim mesela. Paketleme işlemine başlıyoruz. Satış noktasına da geldik. Şöyle slash met boşluk sat yazıyorsun abi. on saniye sonra paranı alacaksın diyor. Bir tane sattım elli k. Bir daha yapıyorum elli k. Ne kadar yaparsan yaptığının başına elli k alıyorsun abi. Met olayı da bu şekilde. Şimdi bakın burası I G S ya, güvenli bölge bak. Silahımı çekemiyorum, görüyor musun? Bak scroll tuşumu atıyorum abi. Q'ye falan. Burası olmuyor. Bunu hastane önünde ne bileyim hop çatışma var. L S P D'de misal vermek için geliyorum. Bak görüyor musun? Yaptırmıyor. Bu tür güvenli bölgelerde silah çekemiyorsun abi. Bu güvenli bölge ihlali olmasın diye düşünülmüş bir şey. Gayet de mantıklı olmuş. Videoyu da şöyle bitirelim dedik. İyisiyle kötüsüyle sunucudaki sistemleri, olayları, durumları anlattık. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de Alpha Roleplay'de oynamak istiyorsanız sunucunun bütün bilgileri açıklama kısmında mevcut. Kendinize de çok iyi bakın. Bay bay.